Merhabalar sevgili dostlar, güzel canlar. Malum Hızır Ayı geldi. Hızır Ayı'nı konuşacağız. Hızır Ayı'nın ne olduğunu, Hızır'ın ne olduğunu dile getireceğiz ama öncelikle şu anda neredeyiz? Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nın giriş kapısındayız. Burada Alevi toplumunun veya Alevi simgelerinden işte örnekler var. Hazreti Ali Efendimizin resmi var. İşte bağlama telli Kur'an'ımız var. Ve burada Bektaşlık ve Alevilik adına semboller var. Baktığınız zaman zaten göreceksiniz. Ve bunları yaparken de aynı zamanda biz Hızır'ın ne olduğunu yavaş yavaş konuya girelim. Dedik ya Hızır Ayı, Şubat ayı özellikle Hızır Ayı'nın başladığı aydır. Ama bazı bölgelerde özellikle Tunceli'de Hızır Ayı on beş Ocak itibariyle başladığı için bu yirmi Şubat'a kadar devam eder. Fakat bazı bölgelerde şöyle bir ritüel var. Kimi yedi gün tutar, kimi üç gün tutar. yedi gün boyunca da her akşam cemlerini yaparlar, ibadetlerini yaparlar, lokmalarını dağıtırlar. İç Anadolu bölgesi bu şekilde yapar. Fakat Anadolu'ya uzandığın zaman da yaklaşık üç gün oruç tuttuklarında da üç gün sonra da genelde Anadolu'da üçüncü günün yani dört akşamı cemler yapılır. Fakat bugün metropol şehirlerde yaşadığımız için, şehirlerde yaşadığımız için hafta arasına denk gelen orucu ancak hafta sonları birlik cemleri yapılır. Ve özellikle de şöyle bir benimseme var Hızır orucunda. Şubat ayının ikinci haftası Salı günü tutulur. Salı, çarşamba, perşembe akşamına denk gelecek şekilde bitirirler. Ama Hicri ve miladi takvime geçtiği zaman on üç, on dört, on beş tarihlerine gelecek şekilde Hızır orucu tutulur. Peki Hızır orucu Alevilerce neden bu kadar önemsenir, neden bu kadar benimsenir? Sözün başında ne dedim? Hızır'ı bilmek lazım. Hızır sabırdır, Hızır berekettir. Hızır topluluk adına çağrıdır, yardımlaşma çağrısıdır. Çağrışmalarda da insanlar birbirine destek verirler, lokmalarını paylaşırlar ve evlerinden bereket akmasını isterler. Yani evindeki herhangi bir mutfağına veya herhangi bir kazancına Hızır bereket olsun diye kullanılır. Ve bu yapıldıktan sonra da işte bu paylaşımlar bu şekil dile gelir. Şimdi gelelim Alevilerce Alevi ayında neden oruç bu kadar önemli, bu kadar mahiyet kazanıyor, onu dile getirelim. Üç gün neye göre oruç tutuluyor, yedi gün neye göre oruç tutuluyor, bunu konuşalım, bunu dile getirelim. Bunu getirdiğim zaman da orucun mahiyeti öncelikle ayetlerde de geçer. İnsan suresi yedi, sekiz, dokuz, on ayetlerinde geçer. Ve Hızır kısası diye bahsettiğimizde de Kehf suresi altmış ile seksen ikinci ayetlerde geçer. Hangi konu anlatılır? Hazreti Hızır'la Hazreti Musa'nın yolculuğu anlatılır bu kısasta. Ve buraya baktığımız zaman da önce şuna gelelim. Orucu. Alevi toplumunca üç gün neden oruç tutulur? Neye istinade kabul görülür? Ve bu görüldüğünde de üç gün boyunca oruç tutulur. Neden tutulur? Buna gelelim. Alevilerin tuttuğu üç günlük oruç şöyledir sevgili dostlar. Hazreti İmam Hasan'la İmam Hüseyin Efendimiz rahatsızlanır, hastalanır. Hazreti Fatıma anamız Hazreti Peygamber Efendimiz gider. Bakar ki Peygamber Efendimiz Hazreti Fatıma'nın suratı bir düşmüş, yani bir çaresizlik içerisinde, ne oldu kızım der. Ya baba işte Hasan'la Hüseyin hastadır. Kaç günden beri ateşleri düşmüyor. Ona şöyle buyurur. Sen git bir niyet et. Bu niyet karşılığında da Hasan'la Hüseyin düzelecektir diye söylenir. Ve Hazreti Fatıma annemiz evine gider. Hazreti Ali Efendimiz'i görür.
Ona babasıyla olan konuşmasını dile getirir ve üç gün oruca niyet ederler. Tam oruç saati açmaya geliyor. Oruç saati açmaya geldiği zaman da işte zaten sofralarda çok fazla bir şey olmamasına rağmen az bir azık var. Efendime söyleyeyim suyu var. Gelenler de kapıyı çalar. Kapıyı açar Hazreti İmam Ali Efendimiz. Bakar ki bir tane yetim gelmiş. Ben yetimlerden biriyim diye Hazreti Ali Efendimiz bunu söyleyince bir lokma parça istiyor. Hazreti Ali Efendimiz de Hazreti Fatma'ya buyuruyor ve Hazreti Fatma sadece suyu bırakmak suretiyle sofrasında yiyeceklerini gelen yetime veriyorlar. Ve bu yetime verdikten sonra o gün oruçlarını sadece suyu açıyorlar. İkinci günü keza buna benzer bir e, vakada yaşanıyor. Tam oruçları açacakları sırada bu sefer yoksul biri geliyor. Ben yoksullardan yoksulum diyor. Karnım aç, bana bir parça lokma verir misin diyor. Gene Hazreti Ali Efendimiz Hazreti Fatma'ya söylüyor. Hazreti Fatma anamız da getirip bunu Hazreti Ali'ye o evindeki erzağı veriyor. Gene sadece suyla açıyorlar. Üçüncü günü bir çaresiz geliyor. Gene aynı kelamlar ve üç gün boyunca tuttukları bu orucu hiçbir lokma yemeden sadece suyla açıyorlar. Bakıyorlar ki akşamüstü İmam Hüseyin'le İmam Hasan'ın iyileştiğini, ateşin düştüğünü dile getiriyor. Ve o sevinçle çocuklarını alıyorlar, Peygamber Efendimizin hanesine gidiyorlar. Ve haneye gittikten sonra Hazreti Peygamber Efendimiz Hasan'la Hüseyin'i görünce çok seviniyor. Sağlıklı bir halde görünce çok seviniyor. Ya Fatıma, gördün mü çocukların düzeldi, Rabbim şifasını verdi der. Ya baba ne oldu anlamadık demiş. İşte böyle böyle biz oruç tuttuk, niyet ettik. Kapımıza üç gün boyunca bir yetim geldi, bir yoksul geldi, bir bir çaresiz geldi. Ve biz buna lokmalarımızı verdik. İşte buyurdu ki Hazreti Resulullah, sizin kapınıza gelen darda zorda kalan yardımına yetişen Hazreti Hızır'dı.